Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Hürrem çitimiz bitti elhamdülillah. Artık örtüyle buluştu. İpek örtü etrafına geçirdik. Dikme işlemini de yaptım. Şimdi sizler için detaylı şekilde anlatacağım. Görüyorsunuz. Harika oldu. Bakın. Tam gül dalı oldu arkadaşlar. Kendimiz de hayran kaldık. Bakın. Şu alttaki siyah örtü ne demeyin arkadaşlar. Siyahı daha belirgin yapmak için altına siyah örtü örttüm. Görüyorsunuz. Tam bir gül dalı oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Tam gül dalı, harika. 35 tane çiti sığdı. Şu gördüğünüz arka kısmına da sıçan dişi 3 2 1 yaptık arkadaşlar. Bakın. Arkaya gelen kısmı görüyorsunuz. Şimdi bakın. Her aşaması itinayla yapıldı arkadaşlar. İki kişi ablamla yapıyorum biliyorsunuz. Çok kolay gibi görünüyor ama bu model gerçekten çok yorucu bir model. Bakın. Başa gelen kısmı arkadaşlar. Şöyle çekelim. Bakın. Gerçekten tam gül dalı gibi oldu. Yalnız tabii çelik tel kullanıyorum. Yoksa taşınmaz arkadaşlar. Yumuşak tel olduğu zaman şu gördüğünüz etrafına da normal çiçek teli kullandım. Tabii o yumuşak bir tel. Tabii o da sert ama tabii onu buna montelemek taşımaz. Çiçek teline yaparsanız çelik tel olması lazım. Tabii çelik teli de bükmek çok kolay olmuyor. Bakın. Yazma zürafamız, yani örtü, ipek örtü arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Yine itinayla çektik. Diktik. 4-5 defa arkadaşlar düzü düzüne gelecek şekilde dikiyorum. Bakın. Sallanmıyor bile. Görüyorsunuz. Yani muntazam bir şekilde dikmeniz lazım. Yani 2 defa 3 defa tutturma pek yetmiyor. Biraz 4-5 yani zürafaya biraz teli açıyorum. Dikmesini de gösterdim sizlere ama dikme işlemini videolarıma bakarsanız 3 defa diktim videoda ama tabii aceleye geldi biraz. Videoyu acele çektim. Yalnız 5 defa da yaptım arkadaşlar. Yani 5 zürafa gittim. Şu gördüğünüz, bakın. Şu gördüğünüz dikme işlemini 5 zürafa yaptım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Sıklığını görüyorsunuz. Her aşaması el emeği, göz nuru gerçekten bu olsa gerek. 2 kişi 2 aylık bir emek. Yani masrafı da çok ağır benim yaptığım işlerin. Tavşanlı, Kütahya Tavşanlı yöresine ait çiti, çiti ne demekti yani çok oluyor. Global ismi iğne oyası, yöresel ismi çiti arkadaşlar. Niye oya demiyorsun diyen çok oluyor bana. Bizimkisi yöresel. Yani ipek böceği kozasından ham ipekle yapılıyor biliyorsunuz. Kök boya yıkanmıyor. İpekle yapmak da çok zordur. Gördüğünüz videolarımda detaylı bakarsanız bakın arkadaşlar. Sizler için. Bakın artık insan örtmeye kıyamaz herhalde. Muhteşem oldu. Gerçekten. Biz de hayran kaldık. Görüyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.